Evet gençler, bugünkü fizik video dersimize hoş geldiniz. Bir önceki dersimizden bu hafta ikinci dersimizle devam ediyoruz. Bir önceki dersimizde bileşke vektörlerde çıkarma işlemini görmüştük. Şimdi de ucuca ekleme metodunun ikinci metodu, yani metotlardan, bileşke vektör bulma metotlarından ikincisi olan paralel kenar metoduna geleceğiz. Burada ne göreceğiz? Paralelleri oluşturup kosinüs teoreminden bahsedeceğiz. Kosinüs teoremi ile bileşke vektör bulmayı göreceğiz işin aslı. Kosinüs teoremini de hem fizik dersinde hem de matematik dersinde bundan sonra bolca göreceksiniz. O yüzden uzak durmamanızı öneririm. Matematik bazen fizikte sıkıcı olabilir ama ikisi birbirinden ayrılmayan bir bütün. Bunu da unutmamamız gerekiyor. Peki paralel kenar metodu neymiş? Eşit bölmeli düzlemler verilmeyen, yani eşit bölmeli düzlemler verilmediği zaman, sadece kuvvetlerin büyüklükleri verildiği zaman bu metodu kullanıyormuşum. Eşit bölmeliler verildiği zaman ne yapıyorum? Hemen ucuca ekleme metoduyla daha kolay buluyorum. Kosinüs teoremi beni biraz daha uğraştıracak. Peki nasıl yapıyorum bunu? Vektörlerin başlangıç noktalarını birleştiriyorum. Bakın A vektörüm var, B vektörüm var. Başlangıç noktalarını birleştiriyorum. Daha sonra oluşan kenar paralel kenara tamamlanıyor. Nasıl tamamlanır? A'nın paralelini ve B'nin paralelini oluşturuyorum ve bu paralel kenarım oluştu. Sonra bu paralel kenarın köşegenleri birleştirilir ve burada oluşan yeni vektörüm bileşke vektörüm olur. A artı B vektörü olur. Peki bunun hesaplaması nasıl yapılır? Bakın R'nin büyüklüğünü hesaplamak istediğimde ne yapıyorum? Normalde kosinüs Pisagor'da iki tane kısa kenarın çarpımını, iki tane kısa kenarın karelerinin toplamı neyi veriyor? Pisagor'u veriyor. Yani hipotenüsü veriyor. Pardon, özür dilerim, Pisagor teoreminde. İki tane kısa kenarın çarpımı, karelerinin toplamı neyi veriyor? A kare artı B kare eşittir C kare. Aslında bu teoremden, kosinüs teoreminden gelen bir durum. Normalde ne biliyor musunuz? A kare artı B kare artı 2A çarpı B'nin kosinüs 90 anlamına geliyor. Kosinüs 90 0 olduğu için burası gidiyor. Bakın burada da aynısı var. Her iki tarafın karesini aldığımda. Bakın R kare eşittir A kare artı B kare, kare alıyorum. A kare artı B kare ama bakın 2AB de var. Artı 2AB. Bunu da üslü ifadelerin açılımından hatırlıyorsunuz. 2AB'yi aldığım zaman Buradaki A vektörü ile B vektörünün çarpımı vektörel çarpım olduğu için bakın burada vektörel bir çarpım var. Bu vektörel çarpım A çarpı B çarpı kosinüs teta, yani aradaki açı oluyor ve formülüm direkt olarak unutmamam gereken formülüm ne oluyor? R kare bileşke vektörün karesi eşittir. Birinci F kuvvetinin karesi artı ikinci F kuvveti artı 2F kuvvetinin iki katının kosinüs teta ile çarpımı oluyor. Hocam kosinüs teta'yı ben nereden bileyim? Sorularda size kosinüs teta'yı verecekler ya da sabit açılardan nasıl büyüklükler elde edeceğinizi bileceğiz. Paralel kenar yöntemiyle toplanacak vektörler 2'den fazla ise ne yapıyoruz? Önce iki tane vektörün bileşkesini buluyoruz. Sonra o bileşke üzerinden üçüncü, hatta 4-5 tane varsa hep ikişer ikişer yapıp hesaplayıp daha sonra üçüncü, dördüncü, beşinci diye götürüyoruz. Vektörler arasındaki açı büyüdükçe, bakın vektörler arasındaki açı büyüdükçe ne olacak? Birbirlerine zıt vektör olmaya başlayacaklar ve bileşke vektörün değeri küçülecek gençler. Bileşke değerinin vektörü küçülecek. Bileşke vektör büyük olan vektöre her zaman daha yakındır. Şöyle düşünün. Şunu parmağımın ucuna alayım. Şöyle bir vektör çizdiğim zaman ne olacak? Bu vektör daha büyük olduğu için bileşke vektörüm bu tarafa daha yakın olacak. Bundan bahsediyoruz ve A, B vektörlerinin bileşkesi R ise R'nin büyüklüğü de A'dan B'yi çıkardığımız mutlak değer işareti içerisinde A ile B'nin farkı ile A ile B'nin toplamı arasında bir değer olacak. Ne bunun altında ne de bunun üstünde bir değer olma imkanı yok. Geçelim. Hemen örneğimiz geldi. Ben burada bir çözüm yapmışım. Yatay sürtünmesiz düzlemdeki K cismine 4 Newton büyüklüğündeki F1, F2 kuvvetleri şekildeki gibi uygulanıyormuş. Buna göre K cismine etki eden net kuvvet, kuvvetin yönü ve büyüklüğü nedir diyor. Bakın kosinüs 60'ı 0,5 veya 1/2 olarak görürsünüz. Hangisi hoşunuza, hangisi kolayınıza giderse onu kullanırsınız gençler. Bakın bileşke vektörüm direkt olarak şöyle paralel çizersem şu F2 vektörü olsun. Şu da F1 vektörü. Şöyle çizersem şu x direkt bileşke vektörüm değil mi benim? Ekstradan bir şekil çizmiyorum. Ne yapacağım? R'nin karesi. Hemen kosinüs teoremi aklıma geliyor. F1'in karesi F1'in karesi artı F2'nin karesi artı 2 tane F1 çarpı F2 çarpı kosinüs teta. Şimdi F1'in karesi nedir? 4'ün karesi 16 artı F2'nin karesi 16 artı 2 çarpı 4 çarpı 4 çarpı 1 bölü 2 diyorum, daha kolay olsun. Ne yapacak? Burası da yine 16 olacak. 3 tane 16'dan bileşke vektörümün karesi ne yaptı? 48 yaptı. 48 Newton. Ne yapacağım? İki tarafı da karekök içine alacağım. Karekök içine aldığım zaman R'm benim 4 kök 3 Newton olarak karşıma çıkacak. Yönü ve doğrultusu da burası. X ile aynı. Tahtadan çekildiğimde ne yapıyorsunuz? Soruyu çözüyorsunuz. Sildim. Geçiyorum. Yeni bir sorum var. Şekildeki F1, F2 kuvvetlerinin bileşkesinin büyüklüğünü bulalım demiş. Bakın 60 derecem var. Şu bilgiyi vermemiş. Bilmemizi istiyor ama ben size vereyim. Kosinüs 60 1 bölü 2. Kosinüs 120 eksi 1 bölü 2 gençler. Ne yapıyorum? İki kuvvetimi birleştiriyorum. Şu benim F2, şu da benim F1 kuvvetim. Arasında bir açı var. Normalde burası üst taraf 60 derece ise aşağı 180'e tamamlamaya ne kalır? 120. Şu ne? F1 eşittir 2 Newton ve pardon F2 eşittir 4 Newton, F1 eşittir 2 Newton. Bileşke vektörüm ne olacak? Şöyle bir şey olacak. Bileşkeyi nasıl buluyorum? Kosinüs teoreminden. Yani bileşke vektörümün karesi eşittir F1'in karesine 4 artı F2'nin karesi 16 artı 2 tane F1'im ne? 2 çarpı 4 çarpı kosinüs 120 yani eksi 1 bölü 2. Ne yapar? Şu ikilerim sadeleşir. 2 kere 8 20 eksi 8 çıktı. O da 12 yapar. Nedir bu da? R'nin karesi. Karekök içine aldığım zaman ne olacak? R eşittir 2 kök 3 Newton olarak karşıma çıktı gençler. Sadece kosinüs teoreminden bu soruyu çözmüş oldum. Geçiyorum.
Bize bir şey öğretmeye çalışıyor burada. Diyor ki K cismine şekildeki gibi eşit ve F büyüklüğündeki vektörler uygulanıyor. Bileşke kuvvetin büyüklüğünü teta 60, teta 90 ve teta 120 açılarında hesaplayınız diyor. Şimdi kosinüsleri bilmem lazım. Kosinüs 60 1 bölü 2, kosinüs 120 eksi 1 bölü 2 ve kosinüs 90 0. Önce kosinüs 60'a göre yapayım. Teta 60'a göre. 60'a göre R kare eşittir F1'in karesi artı F2'nin karesi, yani F kare artı F kare artı 2 tane F çarpı F çarpı 1 bölü 2. Değil mi? İkiler sadeleşir. Ne olur? R kare eşittir. Güzel kalemimize birazdan geçeceğim. 3 tane F'in karesi. Buradan R eşittir F kök 3 yapar. F kök 3. Maviyle yazalım. 90 için yapayım. 90'da R kare eşittir F'in karesi artı F'in karesi artı 2 tane F çarpı F çarpı 0'dan burası gider. Buradan 2F kare gelir R karem. Buradan da ne olur? R eşittir F kök 2 olur. 120 için işlem yapayım. 120 için R kare eşittir F kare artı F kare artı 2 tane F çarpı F çarpı eksi 1 bölü 2. Bunlar sadeleşir. Burada sadece F kare kalır. R kare eşittir F kare, karekök içine aldığımda R eşittir F çıktı. Bunları neden yaptım? Bakın iki tane kuvvet eşit ise ve aralarındaki açı 60, 120, 90 hatta 180 olunca da söyleyeceğiz. Bakın 60 olduğunda F kök 3, 90 olduğunda F kök 2, 120 derece olduğunda da teta F kuvveti, bir tane F kuvveti bileşke olarak çıktı. Bunları hesapladım. Hatta burada da karşımıza çıkacak. Neymiş? Teta 0 ise, yani ikisi de aynı yönlü ise bileşkem ne olacak benim gençler? 2F olacak. 60 ise F kök 3, 90 ise F kök 2, 120 ise F, 180 ise Yani birbirlerine zıt iseler ikisi de F büyüklüğünde ve zıtlar. F, F birbirinden çıkaracağım. Ne olacak bileşkem? 0 olarak karşıma çıkacak. Bunları neden yapıyorum? Bunlar bana işlem kolaylığı sağladığı için yapıyorum. Bu tabloyu da güzelce defterinize yazın ve böylece bugünkü dersimizi bitirmiş olalım. Bugünkü dersimiz bugünlük, yani şu anlık bitti. Haftaya bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın gençler.